Otoriter lider, demokratik lider, karizmatik lider, hümanist lider, liberal lider, ağ oluşturucu lider, doğal lider, bürokratik lider, dönüşümcü lider, vizyoner lider, hizmetkar lider. Mükemmel bir liderlik için gerekli olan özellikleri sıralamaya çalışırsanız onlarca özellik sayarsınız. Tüm bu özelliklerin bir kişide toplanması ve eşit olarak var olması mümkün değildir. Liderler bu özelliklerden bazılarını diğerlerine göre daha baskın ve öncelikli olarak gösterirler. Böylece olumlu veya olumsuz farklı liderlik türleri ortaya çıkar. Gelin liderlik türleri neler birlikte paylaşalım. Otoriter lider, tüm yetkiyi ve gücü elinde bulunduran, emir veren liderdir. Bütün güç ve yetki kendilerinde toplanmıştır. Emir vererek bu güç ve yetkilerini kullanırlar. Çevresindeki insanların kendilerine biat ettiği ortamda var olurlar. Demokratik lider, gücü ve yetkiyi diğerleriyle paylaşan, başkalarından da görüş almayı önemseyen lider türüdür. Bir nevi otokratik liderin tersidir. Katılımcılık esasına dayanır, kişiye bağlı değil, sisteme bağlı uygulamalar getirir. Karizmatik lider, düşünceleriyle ve davranışlarıyla toplumda duygusal etkiler bırakan liderlik türüdür. Hedeflerine ulaşmak ve inandıkları şeylere başkalarını da ikna etmek için çalışırlar. Bu davaları uğrunda risk alırlar, kendilerini feda edebilirler, böylece toplumun güvenini kazanırlar. Hümanist lider, babacan lider olarak da bilinirler. Astlarıyla yakın iletişime önem verdikleri için sadakate dayalı bir yönetim sistemini benimserler. Astlarının da görüşlerini alırlar fakat son noktada kararı kendileri verirler. Liberal lider, yetkilerini kendisi sahiplenmeyip astlarına devreden liderdir. Etrafındaki kişiler özgürdür. Kendilerini yetiştirip çözüm üretirler. Liberal lider etrafındaki insanlara gerekli kaynağı temin etme görevini üstlenir. Ağ oluşturucu lider, diğer kişilerle dengeli bir ilişki kurmaya çalışan, biz anlayışına göre hareket eden liderdir. Dengeyi kurmayı önemser ve ben anlayışından uzaktırlar. Doğal lider, bir otorite tarafından seçilmemesine rağmen grubun benimsediği liderdir. Doğal liderlerin resmi olarak yetkisi bulunmaz. Etrafındakiler onu izlemeyi gönüllü olarak tercih ederler. Ama kimi zaman yasal bir lidere göre insanlar üzerinde çok daha fazla etkiye sahiptirler. Doğal lider yönlendirme gücüne sahiptir. Bürokratik lider, hiyerarşik bir yapılanmada görev alan, görev tanımının bir yönetmelik çerçevesinde önceden belirlendiği lider tipidir. Memur dediğimiz kamu sektöründe var olan liderlik tipidir. Dönüşümcü lider, geleceğe yönelik tasarladığı bir vizyon doğrultusunda yenilikçi ve yaratıcı faaliyetlerde bulunan liderdir. Dönüşümcü liderler kendilerini takip eden kişilerin de değişip dönüşmesini sağlarlar. Kurumsal anlamda da bir değişim ve dönüşüm oluşturulmasına aracılık ederler. Vizyoner lider, geleceği öngörerek örgüt ya da topluluk içerisinde koyduğu hedefleri gerçekleştirmek amacıyla astlarını harekete geçiren liderlik tipidir.
Vizyoner lider, hedef belirleme alanında çok yetkindir. Hizmetkar lider, bireylerin arzu ve isteklerini yerine getirmek için çalışan liderlik türüdür. Hizmetkar lider, etkili iletişime ve işbirliğine önem verir. Kendilerini adeta örgüt ve topluluk üyelerine hizmet etmeye adamışlardır. Tüm bu liderlik tiplerini sizinle paylaşırken dikkat ederseniz sizlerin düşüncelerini etkilememek amacıyla hiçbir örnek vermedim. Ama eminim her liderlik türünden bahsederken gerek özel hayatımızdan gerek iş hayatımızdan birçok örnek gözlerinizin önüne gelmiştir. Şimdi gelelim benim en sevdiğim liderlik türüne. Anlık liderlik. Gün içinde hayatın her noktasında her karşılaşmayı, her anı bir liderlik fırsatı olarak gören liderlik türünü çok seviyorum. Liderliğin sıra dışı olmak için var olan bir özellik olmadığına inanıyorum. Biz liderliği kendimizden çok daha büyük, hatta kendimizden öte dünyayı değiştirmek ve dönüştürmekle ilgili bir şey yapmışız. Çok çalışarak belki gelecekte ulaşabileceğimiz bir şey gibi görmüşüz. Oysa insanların içinde zaten var olan kendi içlerindeki lideri keşfetmeleri gerekiyor. Anlık liderlik hayatımızın her anında insanların hayatına dokunarak başkalarının hayatlarını her gün değiştirebilen bir eylemdir. Hepimiz her gün birilerinin hayatına dokunarak değişikliklere sebep oluyoruz. Genellikle bunu da fark etmeden yapıyoruz. Liderliğimiz doğal yollarla oluşuyor, yapmacık değil. Yeter ki biz insani doğru hareketleri yapalım. Hayatına dokunduğumuz insanlar da bunu genellikle size söylemezler. Varsın söylemesinler. Onların bunu söylememeleri demek bizim liderlik davranışları göstermediğimiz anlamına gelmez. Herkesin içinde liderlik var. Liderliğin her gün kaç kişinin hayatına iyi dokunduğunla o ana kadar yapmadıkları veya fark edemedikleri şeyleri yapmaya başlamalarına ve düşünmelerine etki etmekle ilgili olduğunu düşünüyorum. Böylece liderliği bir gün ulaşılabilecek bir şey yerine hayatımızın her anında yapabileceğimiz bir şey gibi algılamaya başlarız. Bize liderliğin dünyayı dönüştürmek olduğu söylenir. Ama liderlik dünyada yaşayan sekiz milyar insandan birinin bile hayatını olumlu yönde değiştirmesine katkı sağlayabilmektir. Bunun için her gün bir dolu fırsat önümüze çıkıyor. Değerlendirebilmek dileğiyle. Anlık liderlik konusunda en sevdiğim hikayelerden birini sizinle paylaşayım. bin dokuz yüz seksen iki yapımı Gandhi filminde şöyle bir sahne var. Gandhi kendisini destekleyen her kesimden insanlarla madende tutuklu olan arkadaşlarını kurtarmak için yürüyüşe geçer. Madeni korumakla görevli İngiliz Atlı Birliği yürüyüşe geçen bu grubu dağıtmak ve onları ezmek için atlarını üzerlerine sürer. Gandhi ne yapacağını şaşırmış beklerken hemen arkasında onunla yürüyen, belli ki toplumun alt seviyelerinden, belki de köle sınıfından biri hemen Gandhi'ye ve herkese bağırarak derhal yere yatmalarını söyler. Zira atlar yere yatan insanların üzerine asla basmazlarmış. Böylece Gandhi ve çevresindekiler kurtulur.
İyi lider örnekleri dendiği zaman tarihteki büyük isimler veya iş dünyasındaki önemli isimler lider örneği olarak verilir. Ben ise hemen yanı başımda, gözümün önünde, günlük hayatın içindeki liderleri örnek almayı çok seviyorum. Anlık liderlik anlarında iyi insan özelliklerini kullanarak insanların hayatına dokunan, değiştiren liderleri ve onların davranışlarını hangi pozisyonda, hangi yaşta, hangi ırk ve cinsiyette olursa olsun. Böylece iyi bir liderliğin erişilemez bir şey olmadığını anlarız. Sosyal medyada sevdiğimiz, bizi en çok etkileyen, gönlümüzü ısıtan videolar bu insanların yaptığı güzel davranışlar değil mi?